Elhamdülillah. Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allahe ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî enzeles-sekînete fî kulûbil mu'minîne liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim. Ve kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem: Hayrukum men yurca hayruhu ve yu'menu şerruhu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İmanlarına iman katsınlar diye müminlerin kalplerine huzur ve güven aşılayan O'dur. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlınız kendisinden hayır umulan ve asla kötülük beklenmeyendir.
Aziz müminler, hepimiz dünyaya gözlerimizi açtığımız andan itibaren kendimizi emniyette hissetmeyi arzularız. Kötülüklerden uzak olmak, endişe ve korkularımızdan sıyrılmak isteriz. Her birimiz güvenli bir ortamda, huzur içerisinde yaşamaya gayret gösteririz. Zira Cenab-ı Hakk'ın imandan sonra bize lütfettiği en büyük nimetlerden birisidir güven duygusu. Kıymetli Müslümanlar, güvenin yegane kaynağı Cenab-ı Hak'tır. Yüce Rabbimizin güzel isimlerinden birisi de El-Mü'min'dir. O Allah ki huzur ve esenlik verendir. Kullarını güven ve emniyet içinde yaşatandır. Kendisine güvenilmeyi en çok hak edendir. Ona sığınanları korku ve endişeden emin kılandır. Muhterem müminler, Allah'a iman eden her mümin onun himayesi ve koruması altındadır. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ وَكِيلًا. Allah'a güvenip dayan, vekil olarak Allah yeter. Bu ayeti kerimeye gönülden inanan müminler olarak biliriz ki Yüce Mevlamız bizleri asla kimsesiz ve çaresiz bırakmaz. Nitekim tevhid uğruna atıldığı ateşi Hazreti İbrahim'e serin ve zararsız kılan Allah'tır.
Kardeşleri tarafından kuyuya atılan Hazreti Yusuf'u oradan çıkarıp Mısır'a sultan eden O'dur. Hazreti Yunus'u balığın karnından kurtuluş sahiline ulaştıran, Hazreti Musa'ya denizi yol, kudret ve merhametini yoldaş eyleyen O'dur, Allah'tır. Rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa'yı müşriklerin tuzağından kurtarıp emniyet içinde Medine'ye kavuşturan da O'dur. Aziz müminler, mümin söz ve davranışlarıyla bir güven insanıdır. Kardeşlerine emniyette olduklarını hissettiren, hissettiren bir iman kalesidir adeta. Gücünün yettiği oranda her şeyden ve herkesten sorumlu olduğunun bilincindedir. Bizler inanırız ki iman güvendir. Mümin güvenen ve güvenilendir. Kainat insana, insan da birbirine emanettir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. Mümin de insanların canları ve mallarını kendisine karşı emniyette bildikleri kişidir. Onun içindir ki güven zedeleyici davranışlarda bulunmak, bir başkasının canına kastetmek, malına el uzatmak ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Kardeşlerim, yaşadığımız depremlerin yaralarını sarmaya çalıştığımız şu günlerde güven ve huzur kaynağı olmaya devam edelim. Zorluk ve meşakkatler karşısında birbirimiz için sağlam ve güvenli bir liman olalım.
Dertli gönüllere derman, mahzun yüreklere sevinç taşıyalım. Aramızdaki şefkat, merhamet ve muhabbetle zihinlerimiz ve gönüllerimiz inşirah bulsun inşallah. Unutmayalım ki Allah'a dayanır ve güvenirsek, kardeşlerimize karşı güven ve emanet bilincini kuşanırsak, Rabbimizin inayet ve nusreti bizimle beraber olacaktır. Hutbemi hicret yolculuğunun en sıkıntılı anında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a olan güvenini ifade eden şu ayeti kerimeyle bitiriyorum. Hani onlar mağarada idiler. Arkadaşlarına mahzun olma, Allah bizimle beraberdir diyordu. Derken Allah ona kendi katından bir güven duygusu indirdi. Kâle aleyhissalatu vesselam: Ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullah el azim ve etûbu ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Günahından tövbe eden kimse hiç günah işlememiş gibidir. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Sen dualarımızı işiten ve kabul edensin ya Rabbel Alemin. Allahümme ağfir lil müminine vel vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un karibun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabalara yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.